Sayın Başbakan, kıymetli bakanlar ve heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum.
Mr. Prime Minister, distinguished ministers and delegation members, dear members of the press, I greet you all with most heartfelt feelings.
Pakistan İslam Cumhuriyeti Başbakanı, değerli kardeşim Sayın Şahbaz Şerif'e ve beraberindeki mümtaz heyetine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum.
In your presence, I once again welcome the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan, my dear brother Shahbaz Sharif, and his distinguished delegation.
Pakistan için ürettiğimiz 4 MİLGEM korvet gemisinin üçüncüsü olan Hayber'i bugün denize indirdik.
Today, we launched Khyber, the third of the four MILGEM corvette type ships which we produced for Pakistan.
Derin tarihi, kültürel ve beşeri bağlarımızın olduğu Pakistan'ın Türk milletinin gönlünde her zaman özel bir yeri vardır.
Our two countries have deep historical, cultural, and human ties, and Pakistan has always had a special place in the hearts of Turkish
Ülkelerimiz ve halklarımız arasında bilhassa zor zamanlarda sergilenen dayanışma ve karşılıklı desteğin eşi benzeri yoktur. Son dönemde gerçekleşen terör saldırılarında şehit düşen askerler ve hayatını kaybeden sivillere Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Pakistan'ın terörizmle mücadelesini desteklediğimizi burada bir kez daha vurgulamak istiyorum. Daima Pakistan'ın acısını acımız, sevincini sevincimiz ve başarısını başarımız olarak gördük, görüyoruz. Bu anlayıştan hareketle geçtiğimiz aylarda yaşanan sel felaketlerinde derhal tüm imkanlarımızla Pakistanlı kardeşlerimizin yanına koştuk. Oluşturduğumuz hava köprüsüyle ve demir yoluyla insani yardım malzemelerini 15 uçak ve 13 iyilik treniyle afet bölgelerine sevk ettik. Diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 75. yılını kutlarken halklarımız arasındaki kardeşlik bağlarından aldığımız güç ve ilhamla ilişkilerimizi her alanda ileriye götürmek için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Pakistan Hava Yolları'nın İstanbul seferlerinin yeniden başlamasını memnuniyetle karşılıyoruz. Güney Asya'da barış ve istikrarın temininde önemli rol oynayan Pakistan'la birçok başarılı ortak işbirliği projemiz bulunuyor.
Many successful joint cooperation projects with Pakistan, and they play an
1 milyar dolara ulaşan ikili ticaret hacmimiz istikrarlı şekilde artışını sürdürüyor. 5 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefimize ulaşmak için gerekli siyasi iradeye ve kararlılığa sahibiz. Değerli kardeşimin ziyaretleri kapsamında yarın iş dünyamızın temsilcileriyle yapacağı görüşmeler de şüphesiz bu çabalarımıza büyük katkı sağlayacaktır. FETÖ terör örgütünün Pakistan'daki yapılanmasına karşı vakitlice alınan önlemler ve bu konudaki desteği için tüm Pakistan makamlarına bir kez daha teşekkür ediyorum. Görüşmelerimizde ikili işbirliğimizin yanı sıra ortak gündemimizde yer alan önemli bölgesel ve uluslararası konularda da fikir teatisinde bulunduk. Kardeş Pakistan ve Can Azerbaycan'la üçlü formattaki işbirliğimiz de hızla gelişiyor. Ortak değerleri paylaşan Türkiye ve Pakistan, Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ve D-8 gibi bölgesel ve uluslararası platformlarda dayanışma içinde hareket etmektedir. Afganistan'da barış ve istikrarın tesisi, Afgan kardeşlerimize karşı insani görevimizin ötesinde ortak tehdit ve riskler bakımından zaruridir. Afgan halkının karşı karşıya bulunduğu insani krizin etkilerinin giderilmesini teminen çalışmalarımızı el birliğiyle sürdüreceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bugün suya indirdiğimiz MİLGEM korvet gemisinin Pakistan için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Aziz kardeşimin şahsında Pakistan halkına en kalbi selam ve muhabbetlerimi iletiyorum. Huda Hafız.
Your Excellency, my brother President Recep Tayyip Erdogan,
Ekselansları, sevgili kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Bakanlar, Ekselansları,
Excellencies, distinguished members of media,
saygıdeğer basın mensupları, hanımefendiler ve beyefendiler.
And a very good evening.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
We are all here
Hepimiz burada
in our
İkinci yuvamızda Türkiye'deyiz. Ve burada kaldığımız her dakikanın, her anın tadını çıkarıyoruz. Türk kardeşlerimizle bir aradayız. Görüşler paylaşıyoruz. Görüş alışverişinde bulunuyoruz. Ve ne zaman Türkiye'ye gelsek hep böyle oluyor. Sayın kardeşim Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Bizi bu kadar güzel ağırladığı için, her zaman olduğu gibi.
Next time it's notch higher. We have no words to thank you.
Her defasında bu çıta daha yukarıya çıkıyor. Sizin bu cömertliğiniz nedeniyle ve bu son derece güzel ağırlamanız nedeniyle size çok teşekkür ediyorum.
At the outset, I'd like to say
Sözlerime başlarken şunu söylemek istiyorum.
Goes out for those martyrs
Yüreğimiz
who were martyred by
şehit düşen, teröristlerin şehit ettiği kişilerle burada İstanbul'da.
Result innocent and valuable
Ve bunun sonucunda masum, son derece kıymetli hayatların kaybedilmesinden dolayı çok üzgünüz.
Place in Jannah to all of them.
Umarız ki Allah onları yanına kabul eder.
Sincerely share your feelings.
Hepinizin duygularını paylaşıyoruz. Acınızı, üzüntünüzü paylaşıyoruz. Pakistan,
The people of Turkey and
Türk halkının ve kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın duygularına, bu üzüntüsüne katılıyor. Bizler de bu tür trajedileri yaşadık.
these tragedies, Pakistan
Pakistan halkı da
paid huge price,
ciddi bedeller ödedi.
Valuable lives, thousands of people
Binlerce kişi, kıymetli hayatlar
to defeat terrorism in
terörizmin üstesinden gelinmesi için, yenilmesi için kaybedildi. Dolayısıyla kardeşim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Türk halkının üzüntüsünü anlıyoruz ve paylaşıyoruz. Elimizden gelen her konuda yardımcı olmaya,
all shades and color,
her türlü terörizmin üstesinden gelmek için her türlü desteğe vermeye hazırız. Sadece Türkiye veya Pakistan'dan değil, tüm dünya yüzeyinden terörizmi silmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı,
To have attended today's wonderful ceremony of launching MİLGEM Corvette.
Bugünkü MİLGEM korvet gemisinin denize indirilmesi için düzenlenen müthiş törene katıldığımız için çok mutluyuz.
Sea machines in Turkey, in
Ayrıca Türkiye'de, Pakistan'da bu gemilerin inşa ediliyor olması bizim tüm samimi amaçlarımızı, taahhütlerimizi, ortak işbirliği konusundaki taahhütlerimizi gösterir nitelikte.
a manifestation sincerity of purpose and our commitment in various walks of life,
Kültür, tarihi, Sanayi, savunma alanlarında ortak noktalarımız var.
defense. It is very important
O yüzden de son derece önemli.
while we are witnessing a world where tensions are
Neden? Gerilimin
escalating
yükseldiği bir dünyada, tüm dünyada ve bunun sonucunda da uluslararası
are skyrocketing, be it
çapta çok fazla
petrol or diesel
artan fiyatlar, petrol fiyatları, petrol ürünleri, gübre, tüm bunların fiyatları artıyor.
wheat, you name it, and it is beyond the reach of developing countries to meet their
Ve bunlar kalkınmakta olan ülkelerin
So I think it's extremely
ihtiyacı olan şeyleri karşılaması açısından zorluk yaratıyor.
our defense
O yüzden de sadece bu savunma işbirliği değil, bunun da ötesinde çok daha ileri düzeylere taşımamız gerektiğini düşünüyorum.
take it to level our two
Bu sayede iki ülkeyi tek bir yürekle savunmak gerektiğini düşünüyorum. Evet, dillerimiz farklı, farklı diller konuşuyoruz ama birbirimizi çok çok iyi anlıyoruz. Sanki bir aile gibiyiz. O yüzden de
defense cooperation
savunma alanındaki işbirliğimiz
now meet new challenges and
yeni zorlukları aşmalı ve çok daha geniş bir, büyük bir ölçeğe ulaşmalı.
much bigger skills, expertise, Cooperation.
Beceri açısından, işbirliği açısından.
It's
Sevgili kardeşim, Sayın Cumhurbaşkanı,
we really try to have joint cooperation, and I would
artık işbirliğini
for your kind consideration
daha da arttırmanın zamanı geldi.
China and Pakistan are great friends, and we are
Bizler Azerbaycan ve Pakistan olarak
enjoying the benefits of China-Pakistan Economic Corridor.
Under Belt and Road vision of President Xi, I would suggest that let this be a cooperation between China, Pakistan and Turkey.
Pakistan olarak İpek kuşak ve yol girişimi açısından çok şanslıyız.
And this would be a wonderful joint cooperation.
Bu da çok önemli bir işbirliği olacak.
This will bring prosperity and progress in this entire region.
Bu tüm bu bölgeye bir işbirliği ve refah sağlayacak ve böylece işsizliği ortadan kaldıracak,
This will help in alleviating poverty and unemployment. This will certainly empower poor people. This will promote education and health.
yoksulluğu ortadan kaldıracak, yoksul kişileri yoksulluktan çıkaracak, eğitimi arttıracak.
And I think this is how we can really meet the challenges of today.
Bu sayede günümüzün zorluklarını aşabiliriz.
And I would be very happy to talk to my Chinese friends.
O yüzden de
And I think if we can move in this direction, I think this would be a wonderful opportunity to really capitalize.
Çin'deki dostlarımızla görüşüp bu yönde ilerlemek istiyoruz. Çin'deki dostlarımızla görüşerek bunları canlı tutabiliriz.
My brother president, we also underscored the need for effective implementation of the Trade in Goods Agreement signed in August this year.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanı, bu yıl Ağustos'ta imzalanan mal ticareti anlaşmasında görüştük.
And I'm extremely grateful to you for your kind agreement to have it put before the Parliament and for its approval to make it
Sizin bunu meclise getirme ve onanmasını sağlama konusundaki görüşlerinizi ve daha gecikmeden bunu yürürlüğe koyma konusundaki görüşlerinizi takdirle karşılıyorum.
operational, without further delay. We have signed not a piece of paper. We have signed agreement very seriously and sincerely to increase our bilateral trade from $1 billion.
Sadece bir kağıt imzalamadık. Bir anlaşma imzaladık. Çok ciddi bir şekilde ve tüm samimiyetimizle imzaladık. Amacımız bu ikili ticareti 1 milyar Amerikan dolarından daha fazlasına çıkartmak için.
Now, $1 billion trade, and Turkey, mashallah, has a trade volume of something around $220 billion annually.
Türkiye'nin ticaret hacmi yıllık bazda baktığımızda 20 milyar Amerikan doları civarında.
And $1 billion of $220 billion is even less than half a percent.
Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda bu ticaret hacmi
And between Turkey and Pakistan, which are,
çok daha az kalıyor.
two brotherly countries, as I said earlier on, and even at the cost of repetition, that's like,
Bizler kardeş ülkeleriz. Daha önce de söylediğimiz gibi
two souls in one heart, or call it two hearts in one soul, whatever you like.
aslında iki kalp, iki yürek beraber atıyor.
And having just $1 billion does not reflect the strength and the fraternal bonds of our brotherly nations.
Şu anki ticaret hacmimiz bu kardeşlik ilişkilerini yansıtır nitelikte değil.
This is a unique relation, absolutely, unparalleled, unknown in the annals of history.
Bu eşi benzeri olmayan bir ilişki. Eşi benzeri yok.
So I think let's resolve and let's commit ourselves that The next 3 years, we will inshallah enhance our trade volume to $5 billion.
Tarih boyunca eşi benzeri olmayan bir ilişki. Dolayısıyla Önümüzdeki 3 yıl içinde buna odaklanalım ve 3 yıl içinde ticaret hacmimizi 5 milyar Amerikan dolarına çıkaralım.
And it's not a big deal. It can be done, inshallah. And I promise you that I'll work very closely with you in this behalf.
Ben sizinle bu alanda çok yakın çalışacağıma söz veriyorum.
Brother President, we are going to celebrate 75th anniversary of our wonderful relations.
Sayın Cumhurbaşkanı, bu muhteşem ilişkilerimizin 75.
And in Islamabad, we'll arrange and we'll play host to our Turkish brothers over there in Islamabad and sisters, and we'll have a program befitting to our wonderful relations.
yıl dönümünü kutlayacağız. İslamabad'daki Türk kardeşlerimizle beraber onların da katılacağı bir program organize ederek bunu kutlayacağız.
And I think we should also have joint programs here in Istanbul, maybe, have a
Burada da İstanbul'da da bu tür programlar olabilir diye düşünüyoruz.
boat, ceremony in
İki tören şeklinde olabilir.
here in Istanbul, and this will be a wonderful,
İstanbul'da da olabilir. Bu da çok güzel bir kutlama olur.
celebration. And I wish I could come, but we are busy back home, and obviously Turkish and Pakistani community can really make this arrangement and let the world know the strength of this relation, the depth of this relation, inshallah, <clears throat> in Bosphorus.
Keşke gelebilsem ama benim de gündemim çok yoğun Pakistan'da. Ama bunu ayarlayabilirsek dünya da bunu duysun. Boğaz'da olabilir.
And lastly, Brother President, I'd like to tell you very frankly that today, while we were witnessing this wonderful ceremony, I mean, what we have read in history books, in school and universities, the
Son olarak Sayın Cumhurbaşkanı, size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Tüm samimiyetimle. Bugün bu son derece güzel töreni gördük. Tarih kitapları okullarda, üniversitelerde bunu yazacak ve yazıyor da.
origin. Of course, as Muslims, we have this relationship spanning over hundreds of years.
Evet, Müslümanız. İlişkimiz yüzlerce yıla dayanıyor.
But the moment which brought our two nations together was when Turkey was fighting courageously and bravely its war of independence.
Ancak bizim iki ulusun bir araya geldiği an Türkiye'nin
And back in the subcontinent, millions of Muslims were, their hearts were beating with the soldiers in Turkey, with the brothers and sisters in Turkey, and mothers who had saved money to educate the children.
Kurtuluş Savaşı'nda savaştığı zamanlardı. O zamanlar kıta altındaki milyonlarca Müslüman da Türkiye'deki kardeşleri için her türlü güzel duyguyu besliyordu.
They said, I can educate my child later on.
Mesela anneler çocuklarının eğitiminden fedakarlık yapıp o parayı buraya gönderdi.
Let me send this money to Turkey. Sisters who had bangles of gold, they said, well, father, you can make my jewelry later on.
Kız kardeşlerimiz altınlarını harcamayıp onu Türkiye'ye göndermeyi söyledi.
Let me send this to my brothers in Turkey. That was a phenomenal moment. That was something which made the entire community emotional.
Bu inanılmaz bir şey.
And there is no second parallel to this kind of bondage, Brother President.
Son derece duygusal bir şey. Böylesine bir bağın bir eşi benzeri de yok.
And this is how this relationship started.
O yüzden de bu ilişki başladı.
Little did our forefathers know that for the rest of
Atalarımız o zamanlar tarihte
history, till this world is in existence, Turkey would always remember this little humble contribution of Muslims of subcontinent.
bunu anlatacak olduğunu bilmiyordu. O zamanlar bu kıta altı Müslümanlarının bu mütevazı katkısını anlatacağını bilmiyordu.
My brother President, this is our religion. This is our faith. And Kardeş, thank you very much.
Kardeşim, çok çok teşekkürler.
God bless you.
Değerli arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz.
Thank you very much.
Soru almayacağız
We're not going to take any questions.
ve ilgi alakanız muhabbetimizin en güzel simgesidir.
Thank you very much for your interest. And your interest in this meeting is the best sign of our
Pakistan'dan gelen kardeşlerimle birlikte şimdi yemeğe geçiyoruz. Buyurun.
भाई साहब, आप भी आ जाएं।
Muhatabın yanına git.
Foreign secretary आ जाए।
Hadi bakalım. Oldu olacak hepiniz gidin.